Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere destek ve dirençten bahsedeceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin, kesinlikle atlamayın çünkü her saniyesinde bir detay var. Ayrıca kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere kısaca destek dirençten bahsedecek olursak, öncelikle sizlere şöyle basit bir şey göstereyim. Dalgalarımızı çizeceğiz. Bakın şurada dosya konumu var. Şu sol tarafta dosya konumu ya da çoklu çizgi, hangisini isterseniz seçebilirsiniz. Ben dosya konumunu seçtim. Şimdi bakın şu şekilde dalgalarımızı çiziyoruz. Örnekleyecek olursak geldim. Evet. Evet, şöyle bıraktım. Bakın. Şunu görebiliyorsunuz. Şöyle dikdörtgende yine aynı dosya konumunun olduğu yerde dikdörtgeni alırsanız eğer, bakın şurası bir direnç görevi görmüş. Çünkü her geldiğinde fiyat buradan sekmiş. Her geldiğinde fiyat buradan sekmiş. Aşağı tarafa baktığınızda ise şurası da bir direnç görevi görmüş. Görüyor musunuz? Özür dilerim, destek görevi görmüş. Şimdi bakın burası hem des-, direnç, burası da hem destek. Geliyorsunuz, ilerlettiğimizde videoyu burayı kırıyor ve kırdıktan sonra artık fiyat yükseliyor. Tabii ki bunu ben şu anda günlükte baktım ama siz bunu dört saatlikte de bakabilirsiniz. Saatlikte de, yani her periyotta isterseniz destek direnç çizebilirsiniz. Gelin bakalım şimdi buradan çizebiliriz. Mesela nereden alalım size hemen. Şimdi şöyle şöyle yapalım bir saniye. Evet, bakın. Şimdi buradan başlıyorum sizin için dosya konumu. Aldım. Aldım. En sonunda fiyat geliyor, düşüyor. Evet bakın. Şurada bir fiyat buraya geldikten sonra bayağı bir düşüyor. Alt tarafta da baktığınızda aslında şu arkadan da alabilirdik. Şurası görüyor musunuz? Bir destek olarak çalışmış. Şöyle ben geriden alayım bunu da. Kafa karışmasın. Bakın. Burası tamamen geldiğinde fiyatlar her zaman yukarı sekmiş. Gelmiş, yukarı sekmiş. Şuraları ben fake breakout diyorum. Yani fake yapıyor bize. Burada ise yukarıda fiyatlar geliyor, aşağı değiyor. Bakın geliyor burada mesela yine çıkmış, aşağı girmiş. Yani bu şekilde destek direnç bakabilirsiniz. Şimdi başka bir coin'de bakalım. Mesela ne de bakalım? AVAX'ta bakalım. Evet. AVAX'ta destek direnç çizecek olursak çizimleri kaldır.
Bakın birden çok tekrar etmişim. Dalga çizmeden göstereceğim size. Görüyor musunuz şurayı? Her defasında gelmiş, sekmiş, gelmiş, sekmiş. Yani direnç ya da destek çizerken şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Birden çok temas etmesi gerekiyor. Bakın. Bakın şurada bir yine güzel bir direnç oluşmuş. Tabi bunu şu şekilde çizenler de var. Şunu sileyim. Sadece çizgi olarak şöyle yapanlar da var. İsterseniz böyle yapabilirsiniz. Ama ben şu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Bakın mesela aşağıda da çok güzel bir destek var. Şurada. Şöyle yaptığımızda. Görüyor musunuz? Şunu kaldırayım. Fiyatlar da buraya geldiğinde her zaman bir tepki görmüş. Zaten aşağısında kırılım geldiği için aşağı doğru hareket etmiş. Şimdi ayrıca şu şekilde de bir çizim yapabilirsiniz. Bu sadece size düz bir destek dirençten bahsettim. Aynı zamanda isterseniz düşen ve yükselen trendlerin de desteği ve direnci vardır. Mesela hemen şöyle bir örnek gösterelim. Bakın şöyle düşen bir trend çizdik değil mi arkadaşlar? Bu çizgi düşen trendin direnci aslında. Bakın gel, geliyor buraya, tepki alıyor, geliyor, tepki alıyor, geliyor, tepki alıyor. En sonunda kırıyor, vites ve devam ediyor. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu düşen trend. Bir tane de yükselen trend yapalım. Size tam örnek olsun. Evet. Mesela bakın arkadaşlar. Şuradan alabiliriz. Şöyle çektiğimde çok güzel. Bakın. Burada da yükselen trendin desteği diyoruz buna biz. Tamam mı? Fiyatlar yükseliyor. Tık, geldi buradan. Yine tepkisini aldı. Yine tepki aldı diyelim. En son geliyor. Mumu kırıyor ve aşağı doğru düşüyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Tercih tamamen sizlere kalmış. Ben sizlere her zaman yeni videolar çekerek teknik analiz olarak sizlere bir şeyler öğretmeye çalışacağım. Sizler de videoyu tekrar tekrar izleyerek pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.